Arkadaşlar Kanatlılaralemisamsun kanalından herkese günaydın. Bugün Ahmet abi bizim Serdar kardeşimiz sayesinde tanıdık ve bugün mekanına geldik. Abi hiçbir şey de yapmadık. Yani bir hazırlığımız var mı abi?
Yok.
Yok. Direkt girdik.
Yok.
Şimdi senin bu hobiciliğinle ilgili hem sorular soralım hem bakalım. Şu hayvanları tek tek, Amerikan ördekleri. Bunlar abi senin Amerikan ördekleri bayağı yaşlı ama. Yaşı var.
Değil. Bunlar bu senenin ilk mahsulleri, yavrular.
Bunlar bu senenin yavrusu mu?
Bu senenin yavruları.
Ama şeydir, Şubat falandır.
Tabii.
Erken yavrular.
Tabii.
Ama bayağı gelişmişler.
Mayıs, Şubat, Mart aylarında çıkan yavrular bunlar.
Ya bizim siyah beyazlarla biraz fark var gibi ama değil mi Fatih?
Var.
Bunlar daha iri geldi bana.
Bunlar.
Bunlar
Abi sen Pekinleri görmüyor musun?
Abi.
kırma.
Abi.
Bunlar kırma olduğu için esas anaçlar dediğimiz onlar, anneleri.
Anladım abi. Şu Pekinler bunun böyle ilk
Pekin
Pekinlerde
defa böyle kafa yapısı büyük bir ördek gördüm yani.
yapısı farklı olan bir hayvan. Bunlar da zaten yavrulukta büyüttük.
Abi yani bu Pekin olarak mı geçiyor yoksa farklı bir şey var mı? Fransız ördeği.
Ya Fransız da deniyor, Pekin'de. Ben Pekin olarak aldım da Fransız da adlandırıyorlar.
Ama abi maşallah çok iyilermiş.
iyi bakmışsın abi.
Çok iyi bakmışsın. Bir de tertemiz yerin ya.
Bakın.
Onu da söyleyeyim.
Temiz.
Şimdi buranın içine girebiliyoruz değil mi?
Girebiliyoruz.
Bunun içeriden de şöyle de bir bakmak da isterim abi.
Aa senin beşlerden de var ya bana.
Oo abi. Bak beşler şeye gelen beşlerden mi?
Tabii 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 aynen onlar. Bak şu dediğimiz sizin Amerikan ördeğinin esas minyatürü olan bu.
He. Abi. He abi.
Asıl olan budur.
Bak şu siyahı bunlar.
Evet, siyahı ve asılı.
Ama erkek.
Erkek. Asıl olan.
Bunu şey söyleyeceğim. Bunda kırmalık var mı diğer siyah beyazlı, orijinal mi bu?
Bu orijinali. Bu orijinali ve bu anaçtır. Anaç erkek.
He.
Anaç erkektir. Hiç kırma olmayan esas. Yani bu asıl gene oynanmamış olan budur. Hani değişmeyen.
Abi bak bu güzelmiş ya. Bunun yumurtasından abi isteyebilir yani sende olursa, çünkü bende bu böyle siyah yok.
Değişmeyen bu.
Bunların bir de simsiyahları var abi. Onlardan bulmak lazım. Çevremde olsa siyahı var, kül rengi var, kırmızısı var.
Var.
Yani çok fazla çeşitleri var abi.
Çeşitler çok farklı.
Evet. Şu ne abi? Bu.
Gördüğümüz gibi hangi...
Şu tavuk ne?
O da kırma. Bu light'tan kırma haline dönen.
Kırma değil mi? Light Brahman'ın kırması. Anladım abi. Ama burada ilk önce şeye bakacağım abi.
Light'tan.
Şu ördeklerin abi çok maşallah çok iri bu Pekinler.
Yaptık ya.
İçeride de bayağı.
Bu gördüğünüz bir bölüm daha aşağısı.
Abi şuraya bir girelim mi?
Bu bir bölüm. Bu bölümler bak şöyle.
Evet böyle. Abi çok da güzel yer yapmışsın ha. Çok güzel yer yapmışsın buraya. Oo, ışık da yandı. Harika.
Ahmet abi.
Ne yapıyorsun? Bunlar kendi gurka yatıyorlar.
Kürke yatıyorlar.
Makineye mi? Yok.
Makinasız, makinasız.
Makinesiz. Bunu makinede çıkartmak da zaten çok zor.
Direktmen makinasız kendi.
Ne yapacaksın abi bu kadar? Amerikan çok.
Çoğunluk Amerikan satış.
Satış değil mi?
Tabii bunların hepsi satışa geçiyor.
Yani bunların o zaman abi Amerikan ördeği isteyenler, buradan bir sürü arkadaş da bizi izliyorlar. Amerikan ördeği isteyenlere biz bunların fiyatını ne söyleyeceksin abi?
Fiyatını 70 olarak söylüyorum ben bunları.
70 erkek dişi,
Evet. Erkek dişi olarak, erkek şimdi dişi olaraktan dişiyi 50'den veriyorum ben küçük.
50'den erkeğe de 70'ten mi veriyorsun?
Erkeği de 70'ten veriyorum.
Abi vallahi bir şey söyleyeyim mi? Uygun veriyorsun. Ben sana söyleyeyim.
Bu şekilde veriyorum.
Yem fiyatlarının bu kadar fazla olduğu bir dönemde ben açık söyleyeyim.
Herkes nasıplansın.
Vallahi helal olsun abi.
Tamam. Nasıplansın herkes.
Çok güzel.
Yoksa
Siyah beyaz.
amacımız burada para kazanmak değil.
Evet. Ama ben de yem parası. Ama ben sadece beyazları abi ben 100 liradan veriyorum. Saf beyazları.
Doğrudur.
Amerika'nın beyazı var abi.
Saf beyaz olduğu için.
Saf beyaz.
Yani saf beyaz olduğu için siyah beyazları dediğim fiyat ama saf beyazları ben 100'den aşağıda vermem. Kurtarmaz abi. Çünkü Amerikan Pekinler gibi değil.
Değil. Değil.
Abi 6 ay böyle sürekli 8 ay bakmak zorundasın büyük anaçlar
Çok
Yavaş yavaş büyüyor.
gelmesi.
hassas. Çok hassas.
Çok hassas.
Bakmadığın zaman bir de bakmışsın ki ölür. Kendilerini de birbirlerini de öldürme riski de var bunlarda.
Evet. Baksana şunlara, çok güzel ama maşallah abi.
Büyüme aşamasında bu.
Böyle alan falan çok iyiymiş. Burayı çok güzel yapmışsın abi.
Evet.
Eline sağlık. Abi bunlar şu anda yumurta yapmıyorlar ama.
Ederim, sağ olun. Şu anda yumurta yapmıyor. Bir tanesi yeni geldi işte yumurtaya.
Yeni mi geldi?
O da şunlardan birisi olması lazım da yeni geldi.
Evet, evet, yeni geldi.
Bir yumurta yapmış oraya da zaten.
Hiç alma abi, kendi yatar zaten bunlar.
Kendisi zaten benim huyumdur, almam bundan yumurtalarını.
Aynen. Değil mi?
Kalır orada.
Harika. Bura açık kalıyor. Tamam abi.
Açık kalıyor.
Şimdi burada neler var abi başka?
Yapmıyorlar.
Şöyle bir bakalım. Abicim.
Burada
Şu nedir şu yakışıklı içerideki? Şunu.
kıvırcıklar var.
Bu kıvırcık mı abi?
Yok, kıvırcıklar ileride.
Yok. Bu fizan.
Fizan. Kıvırcıklar şu şekilde.
Ha oradan. He şunlardan. Şunlar kıvırcıklar. Abi bunların üretimini nasıl yapıyorsun?
5 tavuk. Nasıl?
Üretimini nasıl yapıyorsun?
Üretimini kuluçka.
Kuluçka makinesi.
Direktmen tavuk.
Ha.
Tavuktan. Tavukta kendi tavuk çıkartıyor.
Ha tavuk mu çıkartıyor?
Bunların bende kuluçka makinesi yok. Hepsinde tavuk çıkartıyor.
He, sen kendin çıkartıyorsun.
Tabii tabii tabii.
Bunlar nereye yumurtlayıp yatıyor abi? Yer mi yaptın sen bunlara?
Bunların mekanları burada. Esas yakın noktaları burası.
Anladım. Abi şu çok güzelmiş ya bak. Şuna Fatih. Şu var ya şu siyah. Kafası tüylü falan.
Abi şu ne bunun adı abi?
Kıvırcık olarak adlandırıyoruz da bir tanesi de
Kıvırcık.
He he, şuna bakalım.
rahibe fizanlardan.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şu rahibe fidanla kırma olabilir mi?
O var. Kırmalık var.
Var abi, çok güzel bir cins çıkmış ama ya.
Kırmalık var o.
Vallahi harika çıkmış. Yüzü de beçe de benziyor ya.
Çünkü normaldeki fizanlar bu şekilde değil. Kırma.
Değil, aynen öyle abi. Kırılınca farklı bir şey çıkmış.
Evet.
Abi beçlerine baktığım zaman bir tane erkek var. Bir, iki erkek.
3 tane.
Üçü de erkek abi bunların.
Üçü mü erkek?
Üçü de erkek. Dört tane. Dördü de erkek.
4 tane.
Hepsi erkek abi.
Hepsi erkek.
Hepsi erkek. Ben sana söyleyeyim, bilgin olsun.
İyi, hayır.
Vallahi beç hepsi erkek. Abi burada yine Amerikan ördeğimiz var.
Fatih buranın işini yapayım ben de şimdi.
Normal. Aa, tavuğumuz da yatıyor burada. Arkadaşlar. Burada bunlar ama şey.
Burası yatma yerleri. Buralarda hepsi burada
Kurk yatma yerleri. Bak.
yatar. Kademe kademe burada hepsi yavrulama şeyi buralarda yatar.
Değil mi? Hep burada hallediyorsun.
Hepsini buralarda yatarlar.
Çok güzel. Çok güzel abi, çok. Buradan başka yerimiz var mı?
Aşağıda.
Aşağıda mı?
Aşağıda yer.
Gidelim bakalım. Abi ya vallahi nasıl hayatına bir değer katıyor değil mi Ahmet abi bunlar?
Atmaz mı?
Değil mi?
Bizim
Ahmet abi bunlar olmasa nasıl bir hayat olur senin için?
vallahi hayatımız karamsar bir hayat.
Değil mi abi ya?
Çekilmez bir hayat. Bir de uğraştığımız nokta kasal işlerini yapıyoruz ya.
Ben de öyle ya. Bırak. Evet.
Hasan Ahmet'e şoförlük yapıyoruz.
Ay maşallah, şu tavuğun güzelliğine bak. Güzel abi. Hem kel boyun hem
Evet işte.
O
Hem papa.
papaklı hem paçalı.
geçen sene civcivlerinden.
Ama işte bak kırmış onları işte Ahmet abi.
O kırmış tavuklar kocaman şey gibi.
Geçen sene. Evet.
Ha, çok güzel olmuş. Değişik ırklar çıkartmış.
Baksana şunlara bak.
Vallahi harika abi.
Ya ataksın papaklı paçalısı yani şuna.
Yemin ederim. Evet, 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 evet.
Evet.
Çok güzel.
Bunu da yeni aldım ben. Geçen sene aldım bu beyazla, dişili erkekli.
İşte bende bunların beyazları var ama bu çok yaşlı erkek.
Dişili erkek.
Onu söyle.
Evet, çok yaşlı.
Evet.
Çok yaşlı. Ben bunu pazardan aldım ki beyaz olsun diye.
Evet.
Ama genelde
Sen şey yapma, ben bir ara sana bunun genç bir erkeğini vereyim abi.
memnun olurum. Bu yaşlandı.
Vallahi.
Çok yaşlı.
Evet. Bu bir şey söyleyeyim mi? Döl verimi zayıf olur. Ben sana genç erkeklerden bir tane vereyim.
Evet. Olmadı da zaten.
Heh.
Değil mi?
Hiç beyaz çıkmadı.
Tamam.
Normalde iki ikiye ayırdım bunları.
Tabii.
Tamam.
Olmadı.
Evet.
O zaman
Abi. Sen bir şey söyleyeyim mi?
Olmadı.
Bu bizim erkeğimiz artık şeyini, miadını doldurmuş. Ben sana genç bir erkek vereyim.
Doldurmuş. Bu yaş.
Çok güzel yavrular alırsın. Anladın mı abi? Hiç sıkıntı değil.
Alayım.
ama şu tavukların yavrulusu kesinlikle alınmalılar.
Abi bunlar güzel olmuş. Kıra kıra işte ben.
Vallahi.
Ya ben cinslere de seviyorum ama ya bazen farklı cinsler de çıkartabilmek adına, tamam mı?
Kırmayla. Evet. Kırmalar da güzel oluyor.
Böyle şeylerde, denemelerde yapmakta fayda var. İçerideki işte fizanla o Ne kırçıl mı dedik?
Evet, kıvırcık.
Kıvırcık. Bunun karışımı dehşet bir şey çıkmış yani ortaya.
Bir tane bunların büyüklüğünde yavru var bu sene, kıvırcık cinsinden büyümüş hali.
Evet.
Kırma olmuş yani. Babaları kıvırcıktı onların.
Güzel. Çok güzel de böyle çevirmişsin abi. Abi şey ne yapıyorsun? Bura üstler açık. Senin köpeğin adı neydi?
Fındık.
Fındık. Fındığı buraya gece salıyorsun değil mi? Yoksa sansar falan.
Tabii gece salıyor, sansar hiç uğramaz buraya.
Abi işte sansar eğer o olmasa var ya.
Sev. O olmasa benim iş yok zaten.
Sen bittin abi, ben sana söyleyeyim.
Bu benim dördüncü köpek.
Evet.
Sürekli ben köpek her zaman beslerim.
Aynen öyle abi. Burada yine Amerikanlar. Sen bayağı bir Amerikan'a. Ya abi niye biliyor musun?
Amerikan en son çıkanlar bunlar.
Şey abi işte bereketli hayvan çok çıkartıyor ya.
Evet.
Baksana içeriği de şöyle bir dur.
Seramız o seramız orada.
Sera yapmış. Serayı bitirmişsin ama şöyle de bir sera.
Baharın bütün fidanlarını burada yetiştiririm ben.
Evet çok güzel. Çok güzel abi. Şöyle bir sera yapmışsın kendine. Çilek alıyorsun değil mi buradan?
Tabii çilek veriyorlar.
Evet. Amerikanlar bereketli abi. Yatıyor ya sürekli.
Bereket.
Bir de yavrusunu ayırsan da kendi kendine büyüyor abi ya.
Evet.
Böyle bir şey yani. 6 ilk 10-15 gün 20 gün ıslak olmasın. Yeterli yani.
Yeter.
Bir de böyle yerlerde senin gibi böyle şehir merkezlerinin ortasında en iyi bakılacak ördek. Ses, soluk çıkmaz.
Aynen.
Ben bir şey söyleyeyim. 10 numara.
Ses soluk çıkmayın.
Evet abi şeyler bak. Bunlar lohmanlar da bunlar orijinal.
Evet, Lohmanlar.
Şu neyin horozu?
Bu etlik kırmızı.
Ha şey Sason'un horozu mu?
Sason'un horozu değil.
Ama tam da Saso değil bence bu.
Saso olmadığı için onu bıraktım ben şimdilik. Esas sasolar çok etlendi. Onu kestim onları.
Abi şişer. Evet.
Onları kestim.
Çok kilo yapar.
6 kilo.
Baksana şunlara ya.
6 kilo olmuştu.
Çok değişik böyle.
Bak o da kırık abi.
Aynen.
Kırık işte bak. Ahmet abi hepsini kırmış. Şuna bakar mısın?
Kırma.
Ahmet abi çok değişik cinsler çıkartmışsın ha.
Kırık o da.
Ben sana söyleyeyim.
Vallahi ne güzel orası şuna.
Diyor.
Ya şimdi şu Amerikan ördeğinin orada tek başına olması da sıkıntı.
O mecburi kaldı orada.
Niye?
Çünkü bu beyaz bunu bayağı bir hırpaladı.
Kabul et.
Attım buraya.
He.
Geçen senenin yavrusu bu.
Abi o zaman ne yapacaksın?
Esas anaç buydu.
Kabul etmiyorsa sürü abi bunun
Bu beyazı kaybedeceğim.
kaybedeceksin. Çünkü
Bu anaç tam.
anaç anladım abi.
Tam anaç bu.
Evet güzel.
Benim işte civciv ilk başta yetiştirme mekanlarım bunlar.
Ha civciv yetiştirme yerlerin buralar.
Yetiştirme. Şu nokta zaten karantina bölgesidir daima.
He, orayı alıyorsun.
Hasta olanlar orada kalır.
Değil mi?
İyileşir gelir.
Çok güzel abi.
İyileştiririm orada.
Şimdi buraya baktığımızda
Maşallah.
evet şöyle bakalım. Abi hep kırmışsın ya.
Evet, hep kırma.
Vallahi billahi abi.
Ama çok güzel bir kırma abi. Öyle değil yani.
Var evet. Çok güzel kırmalar olmuş. Abi yemişini nasıl hallediyorsun ya?
Yemişini kendimiz çiftçilikle uğraştığımız için getiriyorum.
Evet. He.
Köyde var. Bazı arazilerde kiralama yapıyorum.
Evet.
Buğdayını almak için mecburi yani. Yoksa yetişme şansı yok.
Anladım. Abi şu an gerçekten zorlanıyoruz ya. Gerçekten.
Yetişme şansı yok çünkü fiyatlar gün güne arttıkça daha da fena halde.
Şimdi, evet. Sen bu etlik yemle buğdayı karıştırmışsın.
Evet, karıştırdım ben çünkü şu soğuk havalarda bayağı bir artık bunlarda bir denge oranı düştü.
Evet.
Üşüdüğünden hastalanma riski var.
Aynen abi.
Onunla yapıyor.
Şeyler.
Burada yine büyütme noktam da şu anda ayırma bölgesi bu.
Anladım abi. Ama şey ya, tavukların en azından sağlıklı abi.
Burayı ayırdım. Evet, sağlıklı.
Nazar değmesin. Hepsi iyidir.
Bunların hepsi genç, yeni firik.
Evet.
Bu sene mi?
Bu senenin.
Bunlar hep bu sene.
Sen ne yapıyorsun? Bunları çoğaltıyorsun. Sonra kesim yapıyorsun.
Kesin. Biz kendimiz tüketmek amaçlı
Kendine
Bunlardan
bunları
tüketmek amaçlı.
satıyorum amca.
he?
Bunlardan.
Yok, hiç satmıyorum bunlardan. Kendimiz tüketmek amaçlı.
Anladım Ahmet abi.
Bunları ben
Bunlara da kıyılmaz ya maşallah, bunlar çok
Vallahi ben kıyamam.
kıyılmıyor işte ama mecbur kalıyoruz.
damızlık hayvan bunlar.
Ben kıyamam.
Ya kıyamıyoruz ama mecbur kalıyoruz. Zaten şu türleri ben hep ayırıyorum. Bundan öte şu büyük mesela onlar gibi böyle güzel
Evet.
Şey ama çok horoz çok.
horoz çok.
Evet.
Aynen.
Horoz çok. Çünkü yaz ortasında çıktı bunlar. Yaz ortasında. O yüzden horoz oldu.
Yine iyi büyütmüşsün abi.
Ya.
Ben sana söyleyeyim.
Baharın olsaydı olmazdı bunlar o kadar horoz.
Evet.
Çok güzel büyük.
Güzel abi ya. Eline sağlık valla. Burada en azından stres atıyorsundur geldiğinde.
Evet.
Yani bunlar gerçekten insanı rahatlatır abi burada. Normal hayatta da gerçekten buranın rahatlığıyla dışarıyla uğraşmazsın abi, öyle söyleyeyim.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Vallahi bak ben de.
Aynen öyle. Hiç kimseyle. Kendi içimizde böyle bir zamanı geçiriyoruz işte.
Evet abi.
Ve altına da sürekli odun talaşı ki bit yapmıyor.
Değil mi?
Yani çam değil de normal bu pelit talaşını atıyorsun ki bit oluşumu olmuyor.
Pelit talaşı bit yaptırmıyor mu?
Yaptırmıyor. Ama çam talaşı bit yaptırıyor.
He. Pelit talaşını nereden buluyorsun abi?
Pelit talaşını da odunculardan onlardan alıyoruz.
Odunculara gitmen lazım. Onu ücretli mi satıyorlar yoksa?
Yok, ücretsiz. Onlar çünkü ellerinde atıl vaziyette atıyorlar çünkü.
Vallahi. Ha, atıl vaziyette. İyi bak, bunu öğrenmemiz iyi oldu.
Temizliği önemli.
Yani diğer talaşlarda bit yapabilir ama diyorsun.
Bit yapıyor. Onlar çünkü balçık oranı olduğu için içerisinde nektar olduğu için bitler çoğalıyor onda.
Ama pelitte yapmıyor. Evet. Anladım abi. Abi teşekkürler. Eline koluna sağlık.
Şey değil.
Çok da kendine güzel bir yer yapmışsın. Vallahi böyle sizleri böyle görünce böyle kanatlıları böyle sevenler, onları besleyenler hem kendi tüketimine hem çevrene faydalı olması noktasında eline koluna sağlık abi.
Güzel bir mekan oldu. Evet.
Yani abi eyvallah.
Siz de sağ olun.
Serdar sağ olsun. Serdar da bize seni tavsiye eden o.
Evet.
Dedi böyle bir abimiz var.
Evet Serdar. Evet.
Ama çok garibime gitti böyle sakallı. Şu içeridekinin sakallara bak ya. Böyle bir şey olamaz ya.
O sakallıların cinsi mavi yumurtadan üreme.
Mavi yumurta karışık değil mi?
Evet, karışık mavi yumurtadan. Bu sakalsız hali mavi yumurtadan çıkma.
Evet.
O sakallı ve şu da aynı sakalsız, o da mavi yumurta.
Bunları kırdıkça farklı farklı şeyler çıkacak, onu da söyleyeyim.
Değişiyor. Sürekli değişim halinde.
Değişecek. Evet. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ olun.
Vallahi güzel. Eline koluna sağlık.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey değil.
Ben de noktalandırayım hemen. Şuradan geçeyim mi?
Kelleri nerede şey yaptın? Orada
Evet arkadaşlar, bugün Ahmet abinin böyle hobi tavukçuluğuyla ilgili yapmış olduğu şehir merkezinde yerini ziyaret ettik. Vallahi çok da keyifli.
15-20 tane de var.
Yani alan yönetimini çok iyi kullanmış. Küçük de bir fino köpeği var Sansara gelinceye karşı. Onun için böyle kendine güzel bir yer edinmiş. İşte hep söylüyorum, insanların kendilerini rehabilite edecekleri, kendi alanlarında güzel bakabilecekleri, temiz bakabilecekleri alanları oluşturacak kişiler sizlersiniz arkadaşlar.
Aşağıda geniş yeri yaptım. Aha.
Onun için böyle gördüğünüz gibi işte biberleri, domatesleri kendi alanında böyle küçük ama sevimli.
Köpek miydi, kaz mıydı? Kaz.
Hatta şuradan iki tane de tadına bakalım, göz hakkımızı alalım. 10 numarada kendine yer yapmış. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bana vermiş olduğunuz destekler için sonsuz teşekkür ederim. Herkes hoşça kalsın, dostça kalsın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Köyde gazlar var.
Öyle mi?
60 tane.
Vallahi.
Köyde gaz.
Köy kazı.
Köy gazı. Bir üstünde de 30 tane işte linde. Linde onlar da bizimkiler aldılar. Ben hayatta sevmem şu lindayı.
Vallahi ben de sevmem.
Hastıyor. Veya 2 kilo geliyor. 3 kilo geliyor.
Köy kadar ya.
Yedi yeme yazık.
Yazık. O yemeğine yazık ya o kadar.
Ama benim Kars gazı, benim uzunu ben özel getirdim. Kars gazı çok da güzel. 6,5 kilo bir tane. Söz verdim ki 6,5 kilo geldi.
Vallahi.
O kadar alır. Kestim ama çok güzel.
Ya hangi köyde senin?
Bakın ya çok güzel oluyor onlar da.
Bekleyin.
O Kars gazını işte.
Nasıl?